Bu eve.
Yufka yüreklisin de ondan.
Sen değil misin?
Abimi kurtarmış. Ben kimseye borçlu kalamam.
Abi bir durun ya, tamam. Sakin olun. Söz verdik artık, geleceğiz dedik. Faryalı abi de gidin dedi. Az duralım, gideceğiz zaten, çıkacağız buradan.
Senin neye canın sıkkın?
Yok bir şey.
Aslı'yla köşe kapmaca oynuyorsunuz, görmüyor muyum?
Su, uzatma, bir şey yok.
Niye uzak duruyorsun kızım ateşten? İyice kıllandırıyorsun.
Birazdan hayatımda en çok merak ettiğim şeyi öğreneceğim kelebek. Ben nasıl bu gerginliği ondan saklayayım ki?
Dostlarım, beni bugünümde yalnız bırakmayan sevdiklerim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Doğum günüm bana geldiğiniz gündür. En güzel doğum günüm bugün olacak. Hepinize küçük küçük sürprizler var. Aa, kapı çaldı. Acaba ilk kimin sürprizi geldi?
Doğum günün kutlu olsun.
Ben gidiyorum ya.
Nereye ya? Kaçacak mıyız biz bundan?
Ne?
Hayır, o benden kaçmıyor. Ayrıca ilk ben değil, o gitsin.
Aslı ne diyorsun ya? Saçmalama, hadi gidiyoruz. Hadi.
Hayır Ateş, hiçbir yere gitmiyoruz. Bir kere de sahip çık bana ya. Yiyorsa gelsin konuşsun.
Merhaba. Merhaba. Tatlım azıcık medeni ol ama.
Sen de biraz gerçek ol ya. Sahte sarışın seni.
Yalnız benim saçlarım gerçek.
Saçına değil zaten, sana söyledim.
Ben senin bu sevgini zamanla sevebilirim bile ya. Tatlış ya.
Alara işine bak.
Hiç anlamıyorsun Ateş. Bana döneceksin. Sadece bu geçirdiğin saçma sapan süreyi rahat geçir diye böyle davranıyorum. Sen bana döneceksin.
Mükemmel bir doğum günü pastam var, bayılacaksın.
Ben pasta sevmem.
Annesiz büyüyen çocuklar doğum günü pastası sevmezler zaten. Kendimden biliyorum.
Oğlum sen bunu niye çağırdın lan?
Arkadaşım, ya ne demek niye çağırdın? Doğum günümü kiminle kutlayacağımı sana mı soracağım Ateş? Bu ne baskıcı bir tutum ama.
Ben seni ne yapacağım gerçekten bilmiyorum.
Aa, biri geldi.
Ben geldim.
Yok artık.
Ateş.
Ben boğarım bunu.
İstiyorsan gidelim.
Hayır ya. O utanmadan geliyor. Ben niye gideyim? Bakalım yüzüme nasıl bakacak? Gerizekalı.
Oha! Bunun burada ne işi var ya?
Ama bunun yüzünden Ateş'le küsün biliyorsun değil mi?
Sen bana yalan mı söyledin Uzay? Hani Alara benden özür dileyecekti, benimle barışmak istiyordu.
<laughs> Kim ben senden?
Sen benden. Ay, sen nasıl bir insansın ya?
Dur, dur gitme. Bak eğlence daha yeni başlıyor. Gitme.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ya dur, dur gitme.
Ne? Ne? Ne haber?
Senden.
İyi.
Ne haber? Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Vay, ne haber Aslı?
İyidir. Sizden?
Pompası özledik.
Özledik.
Arkadaşı zor getirdim buraya.
Abi. Kardeşim kusuruma bakma. Eyvallah.
Sizi duydum. Gerçekten çok sevindim.
Oh be. Günlerdir yemek yemiyorum oğlum stresten. Bir barışın da bir şeyler yiyeyim ya.
Sen mi? Oğlum sen yine kilo almışsın lan.
Hep stresten su topladım.
Ay yemin ediyorum İsviçre ya. Şu tavırlar, şu olgunluk. Ay frambuazlarım benim be. <laughs> İşte sabırların zirve noktasını test edeceğimiz an.
Biraz sakin olun. Bakın bu gece bütün düşmanlıklar bitecek. Sonra bana çok teşekkür edeceksiniz.
Uzay! Bunun hesabını senden de soracağım, senden de soracağım. Oğlum, sen ne yüzle buraya çıkıp geliyorsun lan bizim karşımıza ha? Su!
Uzay'ın partisinden ayrılma. Birazdan her şeyi öğreneceksin.
Hadi hadi.
Ateş. Ya biraz daha ne olur. Kelebek. Ne olur biraz daha kalın.
Sen nasılsın Su?
Sana ne?
Siz hayırdır ya? Sevgili falan mı oldunuz böyle hemencecik? Ha?
Sana ne be?
Ateş'in haberi var mı?
Benim var ya.
Kelebek gel.
Evet. Ben de öyle tahmin etmiştim.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun bana ya? Ha?
Ateş benim için ya. 5 dakika daha lütfen.
Neyin peşindesin sen ya? Ha? Anlayacağım ben. Ama sonra benim de diyeceklerim var sana.
Hazır mısın?
Bekliyorum. Allah'ım ne zaman bitecek bu çile?
Niye bakıyorsun o tarafa?
Yok bir şey.
Ben artık dayanamıyorum. İlk gidip o herifin ağzını burnunu kıracağım. Sonra gidip Ateş'e söyleyeceğim.
Kelebek saçmalama ya. Bak benim için dur ne olur.
Yok yok. Dayanamıyorum Su.
Şş, ne yapıyorsunuz lan?
Ateş, sana bir şey söyleyeceğim.
Annen İzmir'de. Yerini çok yakında öğreneceksin.
Adresini de verecektin.
Aslı, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Ne yapıyorsun kızım?
Oha inanamıyorum. Bak. Sevgilin Uzay'la mesajlaşıyor. Kuzey Işıkları Uzay'ın niki.
Kuzey ışıkları uzay mı?
Oğlum! Aslı ne yapıyorsun?
Ateş dur! Annemi verecek bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.